Bir tane kaldı son. Sonuncuyu açıyorum. Ben onları duman edeceğim şimdi. Bak buradan da çıkacak. Hop. Sen ona takla at. Seni de böyle kafandan yok edelim. Sana da böyle bir, atan, bir tane vuralım. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün özel Nirvana kasası açacağız. Ardından da oyun oynayacağız. Ee, sekiz tane Nirvana kasası var şu an. Ee, bir artı etkinliği vardı dükkanda ama sanırım bir kez alma hakkımız varmış. O yüzden sekiz tane oldu. Ee, yani benim birkaç tane vardı. Bir de bir artı etkinliğinden aldım. Şu an sekiz tane var. Gönlüm isterdi ki bakın nakit var ama yirmi tane falan açmak isterdim ama şu an sistem ee, sayılı olarak verdiği için bu kadar var. Şimdi abi açacağım. Bakalım özel Nirvana kasasından neler çıkacak bugün. Birinciden açıyorum abi. altmış günlük E T S R bir Türkiye verdi. Bu arada bu eşyadan çıkan her şey arkadaşlar, bu kutudan çıkan her şey, tüm eşyalar altmış günlük. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi diğer bir kutuyu açıyorum. Magnum G altmış gün verdi. Aslında buradan bana e, M dört A bir Ultimate verse güzel olabilir. Aslında M dört A bir Ultimate'im de çok. H K Ultimate verdi. Mızrak veya ne verebilir abi? Full Moon Pro'yu kullanmıştım aslında. Onu beğenmemiştim. U T X abi. U T X versin bana o zaman. altmış günlük U T X versin. Ultimate verdi. U T X de istiyorum. U T X ver bize. M dört A bir Ultimate verdi tekrardan. M altı A iki Kurt. Diğer bir özel Nirvana kasasından da altmış günlük Ultimate çıktı. Bir tane kaldı son. Sonuncuyu açıyorum. Ondan da altmış günlük Ultimate verdi. Herhalde toplamda yüz seksen gün falan Ultimate çıkar. Zaten Ultimate'in günü abi bende bayağı bir oldu. iki bin üç bin falan olmuştur diye tahmin ediyorum. Ee, içerikler böyle arkadaşlar. Özel Nirvana kasasından yani her çıkan eşya mutlaka altmış günlük oluyor. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Bakalım oyun nasıl geçecek bizler için. Ee, oyuncular şu an yükleniyor. Özel Nirvana kasasından sonra bayağı bir çıkardık aslında Ultimate'de ama şu an zaten hüküm süren e, Ultimate Legend abi. Onu biliyorsunuz. Bakalım bugün sırtımda e, mavi ay dönme sırt var. Sağ solda ise unicorn var. Abi bu çok hızlı oldu ya. Ama sen yanlış yaptın dostum. Hani orada bana takla atmakla beni çok sinirlendirdin. Ben de seni öyle vurdum. Aa bak burada ne var? U T X çekti Rıza baba. Oğlum bunlara birazcık uzak oynayacaksın. Yoksa bunlar fena şekilde affeder. Bak üstüme geliyor bir tane. Oy! Of nasıl kaçtı hemen. Abi korkunç. Hani bombasına denk gelmek istemiyorum. Abi şu an tamam. Benden kaçamadı. Güzel. Orada bir Mariyancı var.
Şunu yok edelim. Şuradan çıkacak. Hey! Burada biri var. Öldürdün mü onu?
Mavi takım skorda öne.
Abi sesi çok yakından geliyor. Beni görmemiştir umarım. Buradan bir kurt geçerse direkt üstüme takla atar diye tahmin ediyorum. Şu an var zaten, biri beni gördü. Abi ben gidiyorum ya. Çok bekledim. Evet, onu öldürmeyi başardım. Şu barı tabi takla. Ardından şu Marianne'i yakalayacağım. Lan!
Mavi takım önde.
Hadi hadi dostum. Kaç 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 kaç. Arkamda seksen kişi var. Abi koşar mısın? Korkuyorum şu an. Abi çok heyecanlı geçiyor. Çık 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 çık.
Kırmızı takım skorda öne.
Evet şu an öldüm. Öldüm abi, kaç. Kaç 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 kaç. Şunun mermisini değiştirelim. Bizim Dragon'u mu vuruyorlar? Oğlum Dragon'u vuramazsınız bak. Uf, fena öldü. Legend Reis işte. Legend Reis'in gücü. Ah be, kaçırdım lan. Mavi Zayt'le Barut'a vuracaktım. Adam beni oradan kıskıvrak yakaladı.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ay. Ya öyle kaçış yok. Hoppa, onu da ben yedim. Seni de yiyelim, at bir takla. Aa ben öldü sandım ama bizim adammış lan. Şu an bu çok kötü oldu. Yakalayamadım. Adamda ufak bir lag var galiba. Evet, doksan M S'i var adamın. Ben vurdum sandım ama. Şu an taklacılar. Kan çıktı, kan kan. Evet öldü. Mavi Zayt'ı tek yemedi o ya. Yani normalde o açıdan tek yemesi lazımdı. Derken buradan Barut abi beni vurdu. İyi, krallık benim elimde şu an. Gitmedi. Yeniyor muyuz? Ee, tartışılır şu an. Bak abi, kurt oynamayayım. Kurt oynarsam kötü olur. Ya da U T X mi çeksem? Legend iyi abi ya. Bunu bir tek Legend durduruyor zaten. Bak uçan bir kurt gördüm orada. Tepede çatışıyorlar. Evet, onu bizim adam hakladı. Çarpışan adamlar görüyorum. Kan görüyorum. Vahşet görüyorum. Tepeme biri atlamasın lütfen. Oho, bizimkiler yok ediyor abi. Ben de desteklemem lazım şu an.
Tam kırmızı takım
At taklayı. Ya headshot'ı. İşte Legend gücü attı videomuz. Arkadaşlar.
Uzman.
Çıkacaksın mı? Lan mermim bitti. Şimdi buradan bir tane kurt çıkacak. Geliyor mu? Lan bak bak bak, U T X'liyor beni. Oo, bizim Robocop var, onu yedi o.
Karşılaşma başladı.
Tamam, o onu yesin.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Lan yok, şu an ondan korktum. Şu an harbiden ondan korktum. Arkamdan geliyor hala. Lan. Balyoz saldırısı. Ardından yok ettik lan. Oha, benim onlu combo olmuş bu arada. Şunu da yok edelim. Farkında değilim abi. on tane adam ben ne ara vurdum? Tüh, onu vursam güzel olurdu. Buradan çıkan biri var mı?
Kırmızı takım önde.
Sanki sağ alttan gelecekmiş gibi hissediyorum. Lan. Dur abi. Şu an can basamadım. Çok kötü oldu. Bak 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 bak. Buna da buradan tek attık lan. Hala ölmedik. on ikili combo oldu. Ben bunu uzatmaya çalışacağım uzatabildiğim kadar. Biraz aslında vurarak canımı doldurabilirim. Vampir kurt pençesi var sırtımda.
Kırmızı takım önde.
Tamam, bu bizdenmiş. Öl. Ölmedi. Balyoz saldırısı. Hayır. Ölmek istemiyorum. O kadar combo yapmıştım ya. Abi o kadar combo yapmıştım.
Mavi takım skorda öne.
Abi buna da öldük. Kral biz miyiz hala? Tamam, kral biziz. O zaman sıkıntı yok. O da zorlu beyler. Onu söyleyeyim. Hayır. Bir balyoz. Aşağı mı atladı o? Bilmiyorum, aşağı atladı, atlamadın ama bizim basayı bastılar abi şu an. Rakip de öne geçti. Benim buna bir dur demem lazım. Lan çekil. Abi bizim adama takıldığım için geçemedim. Harbiden. Lan kaçma. Heh. Abi bana patladı ya. Neyse, krallık hala bizde. Ben onları duman edeceğim şimdi. Bak buradan da çıkacak. Hop. Sen ona takla at. Seni de böyle kafandan yok edelim. Sana da böyle bir, atana, bir tane vuralım. Bir daha vuralım mı? Sana da böyle vuralım. Sana da. Hayır. Abi çok iyi vurduk lan. Balyoz'u da vurdum aslında ama olmadı. Orada güzel bir combo yarattık. Şu an geride olmamız hiçbir şey değiştirmez abi. Güzel sahneler yakaladık.
Lan. Şuradan gelecek bak biri. Onun üstüne çıkacaksın mı? Çıkmadı. Bak burada. Ya biz yakalarız adamı. Oo, Zahit diyorsun ha. Al sana Zahit. U T X diyorsun ha. Al sana Legend. Evet, kaybettik. otuz üç skorla oynadım ama kaybettik. Güzel olaylar yaşadık. Bence video güzeldi. Kaybetmemiz bir şey değiştirmez. Ee, iyi olduğunu düşünüyorum. Karşı rakip de gerçekten güçlüydü. Siz de zaten bunu oyunda gördünüz. Ee, sizlerin de bildiği gibi oyun bu şekilde tamamlandı. Özel Nirvana kasasından da altmış günlük eşyalar çıkıyor. Umarım videodan keyif almışsınız arkadaşlar. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.